Merhabalar sayın hocalarım. Osmanlı Türkçesi 2 dersinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. üniteyi bitirdik ve 6. ünite sonundaki değerlendirme soruları, yani kendimizi sınayalım bölümünü çözeceğiz. Yaklaşık 10 sorumuz var. Hep beraber çözmeye çalışalım. Birinci sorudan başlıyoruz. Farsça fiillerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci şıktan başlıyoruz. A şıkkında diyor ki Farsça fiil kökleri mastarlardan ten ve den ekleri atılarak elde edilir. Evet, bu doğrudur değerli hocalarım. Bolu şıkkına bakıyoruz. Bolu'da diyor ki Farsça fiil emir, tekil, ikinci şahıs gövdeleri. Evet, emir gövdeleri de yine aynı şekilde neler atılmasıyla elde edilirdi? Ten ve den eklerinin atılmasıyla elde edilir. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ceyhan şıkkında diyor ki geçmiş zaman gövdesi mastarların sonundaki sadece nun harfinin atılmasıyla elde edilir. Evet, bu da doğrudur. Çünkü bunun bir diğer adı da neydi? Hafifletilmiş mastar idi. Denizli'de diyor ki Farsça mastarlar Osmanlıca'da çok yaygın olarak kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar, mastar olarak Farsça kelimeler Osmanlı Türkçesinde kullanılmamıştır çokça. Ancak emir gövdeleri dediğimiz, yani ten ve den ekinin atılmasıyla oluşan emir gövdeleri, bir diğer adıyla hali hazır gövdesi neydi? Osmanlı Türkçesinde çokça yaygın olarak kullanılmıştır diyoruz. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisinde fiil geçmiş zaman gövdesini ifade etmektedir? Geçmiş zaman gövdesini ifade etmesi için fiilin sonuna gelen ten ve denden sadece nun harflerinin atılmasıyla elde edilir. Onun için işimiz kolay. Herhangi bir ses değişikliği olmayacak. A şıkkından başlıyoruz. Kaseti geriye sarıyoruz. Füruht fiilinin aslı neydi? Füruhtendi. Dikkat ediniz. Füruhten. O zaman sadece nun atılmış, geriye ne kalmış? Füruht kalmış. O zaman doğru seçeneğimiz Adana'dır. Bolu şıkkına bakıyoruz. Bolu şıkkında endiş fiilinin aslı neydi?
Endişiden. Bakınız, endişiden. Burada sadece nun atılmamış. Dal ve nun atılmış. Onun için ben buna kesinlikle ne demem? Geçmiş zaman gövdesi demem. Emir gövdesi derim. Ceyhan'a bakıyoruz. Frib kelimesinin, fiilinin aslı neymiş? Firiftendir arkadaşlar. Firiften. Dikkat ediniz, ne yapılmış burada? Tenin tamamı atılmış. Tenin tamamı atılmış. Hatta buradaki F de neye dönmüş? B'ye dönmüş. Yani burada da neden bahsediyoruz biz? Geçmiş zaman gövdesi değil. Neden bahsediyoruz? Emir gövdesidir. O zaman bu da olmaz. Diğer kelimemiz güzaşten. Güzaşten zaten hiç tenin tamamı atılmadan oluşmuş. Halbuki sadece nun atılacaktı. Bu da değil. Diğer kelimemiz nigaridendir. Nigariden. Nigaridendir. Bakın denin tamamı atılmış. Buradaki uzun i de atılmış, nigar olmuş. Halbuki sadece ne atılacaktı geçmiş zaman gövdesinde? Nun atılacaktı. O zaman Edirne'de değildir. Doğru seçeneğimiz Adana'dır. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda diyor ki aşağıdaki fiillerden hangisinin Türkçe anlamı yanlış verilmiştir? Evet, puşiden giymektir. Evet, doğrudur. Aklımıza poşu veya puşi gelsin. Şanlıurfa bölgesinde çokça kullanılan bir giysi. Diğer kelimemiz perdaz. Perdaz, evet, düzenlemek, düzenle doğrudur. Diğer kelimemiz friften. Evet, friften, fripti değil mi? Bu da aldatmak anlamına geliyor, doğrudur. Diğer kelimemiz renciden, rencide etmek var ya, sıkıntı çekmek. Evet, bu da doğrudur. Edirne'ye bakıyoruz. Perestiden tapmak anlamına geliyor ama burada beslemek demiş. Beslemek fiilinin aslı nedir? Perveridendir. Yani Edirne şıkkının anlamı yanlış verilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımız zaman diyor ki aşağıdaki fiillerden hangisinin emir gövdesi doğru olarak verilmiştir? Peki emir gövdesi neydi? Fiillere eklenen ten ve denin atılmasıyla elde edilirdi ve çeşitli ses değişiklikleri olurdu. Fiilimiz neymiş? Füzuden, denin tamamını atarım. Füzu kalır. Füzuda da eğer uzun uyla bitiyorsa ne olur? Ya feza olur Ya da fezay olur. Ama burada demiş ki füzun. A şıkkı yanlıştır. O zaman A'yı eledik. Diğer kelimemiz keşiden. Keşiden kelimesinden deni tamamen atarım. Deni attıktan sonra keşi kaldı. Peki uzun i'de ne yapılırdı? Atılırdı. Geriye ne kalır? Keş kalır. Ama burada güşa demiş. O zaman Bolu'da yanlıştır. Gelelim Ceyhan'a. Nümudendir. Denin tamamını atarım. Nümu kalır. Bu uzun u ya a'ya döner ya da ay olur. Yani ya nüma olur ya da nümay olur. O zaman Ceyhan doğrudur. Çünkü nüma demiş. Denizli'ye bakıyorum. Denizli'de ne diyor? Nuşiden demiş. Deni atarım. Nuşi kalır. Uzun i atılır. Nuş kalır. Ama burada ne demiş? Nuşay demiş. Bu da yanlıştır. Gelelim Edirne şıkkına. Edirne'de diyor ki residendir. Denin tamamını atarım. Resi kalır. Uzun i'de atılır. Geriye ne kalır? Res kalır. Ama burada resit demiş. Bu da yanlıştır. O zaman Ceyhan şıkkındaki nümuden fiilinin emir gövdesi nümadır. Doğrudur. Gelelim 5. soruya. 5. soruda diyor ki aşağıdaki fiillerden hangisinin emir gövdesi yanlış verilmiştir? Kelimem neymiş? Daden. Emir gövdesi olabilmesi için ne yapacağım? Denin tamamını atacağım. Geriye ne kaldı? Da. Uzun da neye dönüyordu? Dihe dönüyordu. Tamamen değişiyor gövdesi. Evet, o zaman A şıkkında bir problem yok. Yani doğru verilmiştir. Biz yanlışı arıyoruz. Diğer kelimemiz handen. Deni atarım. Geriye ne kaldı? Han kaldı. Evet, bakıyorum han mı yapmış? Evet, doğrudur. O zaman Bolu'da da bir problem yok. Diğer kelimemiz pirasten. Pirasten. Teni atarım. Geriye ne kaldı? Piras kaldı. Bu sin harfi de düşer. Ya piradır ya da piraydır. Evet, bu da doğrudur. O zaman Ceyhan'ı da eliyoruz. Diğer kelimemiz perdahten. Perdahten. Emir gövdesi yapmak için tenin tamamını atarım. Dikkat ediniz, H harfi kalıyorsa H neye dönüyordu? Hatırlayınız, Z'ye dönüyordu. Perdaz demem lazım ama burada perdah demiş. O zaman Denizli şıkkı yanlıştır değerli hocalarım. Gelelim perverden fiiline. Perverden fiilinden deni atarım. Geriye ne kalır? Perver kalır. Evet, bu da doğrudur. Doğru seçeneğimiz yani yanlış olan Denizli şıkkındaki perdahten fiilinin emir gövdesi ne olacak? Perdaz olacak. Perdah olmayacak. Gelelim 6. soruya.
6. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi fiilden türemiş bir isim değildir? Evet arkadaşlar, piraye süs demektir. Anlamlarını bilirsek daha iyi olur. Bakın isme dönmüş, süs olmuş. Nümayiş, gösteriş demektir. Bakın bu da nedir? Bu da isme dönmüş. Buse öpücük demektir. Bakın bu da isme dönmüş. Güftar kelam demektir. Bakın bu da isme dönmüş. Ama manent benzemek anlamındaki bir fiildir. Doğru seçeneğimiz Edirne'dir değerli hocalarım. Evet arkadaşlar, 7. soruya baktığımız zaman diyor ki aşağıdaki sıfatlardan hangisi ismi fail etken anlamındadır? İsmi fail yapabilmemiz için fiilin kökünde bulunan ten ve denin tamamını ne yaparız? Atarız. Attıktan sonra ne getireceğiz? Hangi eki getireceğiz? Ende ekini getirerek ne yaparız? İsmi fail anlamında bir sıfat yapmış oluruz. O zaman kaseti geriye sarıyoruz. Kelimemiz neymiş? Hanende. Hanende kelimesinin kökü nedir? Handendir. Handendir. Deni attım. Geriye ne kaldı? Han kaldı. Hanın üzerine ne getireceğim? Ende getireceğim. Hanende. Evet. Buradaki A şıkkı ne yapıyor? Buna uyuyor. Diğer kelimemiz Bolu'daki çeşiden kelimesi. Bir kere Bolu'da kesinlikle diyemeyiz. Çünkü den eki hiç atılmamış bile. O zaman Bolu'yu direkt geçiyoruz. Diğer kelimemiz efkende kelimesi. Bunun aslı nedir? Efkendendir. Hemen yazalım. Efkenden. Ama dikkat ediniz, burada sadece nun harfini atmış. Halbuki ismi fail yapabilmemiz için denin tamamını atacağız. O zaman Ceyhan'da değildir. Denizli'ye bakıyoruz. Denizli hiç değildir. Neden? Çünkü den eki hiç atılmamış bile. O zaman Denizli'yi de geçiyoruz. Diğer kelimemiz girifte. Girifte kelimesinin de aslı nedir? Giriftenden gelir. Bakınız giriften. Giriften sadece neyi atmış? Sadece nunu atmış. Halbuki t'yi de atması lazımdı. O zaman Edirne'de değildir. Doğru seçeneğimiz Adana olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim 8. soruya. 8. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi ismi mef'ul anlamlı bir sıfat fiildir? İsmi mef'ulde fiilin sonundaki ten veya denden sadece nun atılarak elde edilir. Bakınız Adana şıkkı Değildir. Zaten Adana şıkkında giryan demiş. Giryan, giriden fiilinin tamamını atmış. Halbuki sadece nunu atacaktık. Bakın giryan kelimesinin giridenden geliyor. Bakın denin tamamını atılmış, gri, giryan yapmış. Kesinlikle bu değildir arkadaşlar. Bolu'ya bakalım. Pesendide. Pesendide kelimesinin aslı nedir? Pesendidendir. Pesendidendir. Bakın ne yapmış? Ne yapmış? Sadece nunu atmış. Pesendit olmuş. Üzerine ne eklemiş? Bir tane e eklemiş ve bunu neye çevirmiş? İsmi mef'ule çevirmiş. Doğru seçeneğimiz Bolu'dur. Bakın sadece nunu atmış. Diğer kelimeye bakalım. Diğer kelimemiz tabende. Bakın kelimemizin aslı nedir? Tabidendir. Tabidendir. Bakın denin tamamını atmış. Tabi olmuş. Uzun i'yi de atmış. Halbuki sadece nunu atması gerekiyordu ismi mef'ullerde. O zaman bu da değildir. Yanlıştır bu. Diğer kelimemiz handan kelimesi. Handan kelimesinin aslı neymiş? Handendir. Handidendir. Pardon. Handidendir. Bakın burada ne yapmış? Denin tamamını atmış. Buradaki uzun i'yi de atmış. Hand kalmış. Üzerine aneki getirmiş. Hayır, kesinlikle olmaz. Çünkü sadece nunu atması lazımdı. Bu da yanlıştır. Diğer kelimemiz dana. Dana kelimesinin aslı nereden geliyor? Daniştenden geliyor. Danişten. Bakın danişten. Daniştenin tenin tamamını atmış. Daniş olmuş. Burada şın düşer. Bu sonuna ve elif gelir. Dana olur. O zaman burada da bayağı bir atmış. Halbuki sadece nunu atması lazımdı. O zaman Edirne'de değildir. Doğru seçeneğimiz Bolu'dur arkadaşlar. Gelelim 9. soruya. 9. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi birleşik isim özelliği gösterir? Bakınız birleşik isim. A şıkkından başlıyoruz. Melek sima. O zaman melek yüzlü demektir. Bu bir birleşik isim değildir, birleşik sıfattır. Melek yüzlü kişi. Nasıl kişi? Melek yüzlü kişi. O zaman bu olmaz. Gelelim Bolu'ya. Bolu'da ne diyor? Sine saf. Evet, saf gönüllü, saf yüzlü anlamına geliyor. Peki saf gönüllü kişi, nasıl kişi? Saf gönüllü kişi. Bu da sıfat olur, isim olmaz, birleşik sıfat olur.
Gelelim Ceyhan'a. Müşk bu misk kokulu demektir. Misk kokulu kişi. Nasıl kişi? Misk kokulu kişi. Yine bu da sıfattır. Birleşik sıfattır. Kütüphane. Kütüphane kitap evi anlamına geliyor. Peki kitap evi nedir değerli arkadaşlar? Bir birleşik isimdir. Doğru seçeneğimiz Denizli'dir. Edirne'ye de bakalım. Edirne'de diyor ki şiirin zeban tatlı dilli demektir. Tatlı dilli. Nasıl dilli? Tatlı dilli veya tatlı dilli sevgili. Nasıl sevgili? Tatlı dilli sevgili. O zaman burada ne olmuş oluyor? Birleşik sıfat olmuş oluyor. Doğru seçeneğimiz Denizli'dir arkadaşlar. Gelelim 10. soruya. 10. soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi birleşik sıfattır? Şimdi burada sıfatı soruyor. A şıkkında diyor ki cüstücü araştırmaktır. Başka bir ifadeyle kurcuklamaktır. Mirliva. Mirliva sancak beyi anlamına geliyor. Bu da birleşik isimdir. Birleşik sıfat arıyoruz biz. Yani A ve B değildir. Denizli'ye bakalım, Ceyhan'a bakalım. Dil şikeste gönlü kırık demektir. Gönlü kırık. Peki gönlü kırık bir sıfat mıdır? Evet. Mesela gönlü kırık kişi dersem nasıl kişi? Gönlü kırık kişi birleşik sıfattır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan'dır. Denizli'ye bakıyoruz. Tarumar darmadağın demektir. Bu birleşik sıfat değildir. Diğer kelimemiz pendname, öğüt kitabı, öğüt kitabı demektir. Bu da birleşik isimdir. O zaman bu da değildir. Doğru seçeneğimiz Ceyhan'dır. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 6. üniteyi bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda 7. üniteye geçeceğiz. Herkese şimdiden sınavlarında başarılar diliyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.